Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte
Baby Tycoon'un 3. bölümüyle karşınızdayız. Ve yanında ben varım.
Evet.
Hadi videoya devam edelim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Sen neden duvar almıyorsun ya? İçeri birisi girecek.
Bekle ya, alacağım.
Sen benim merdivenimden neden çıkıyorsun? Sakın öldürme ya.
Tamam tamam.
Ben de o zaman seninkinden indim.
Ya bu nasıl bir...
Abi.
Ne var?
Gerçekten şu dövme ya.
Hadi hadi öldürme öldürme.
Şurada bir şey vardı gerçekten. Gelsene.
Nerede?
Gel şuraya. Şurada.
Şurada mı?
Gel. Baksana şurada bir şey vardı. Gerçekten siyah bir şey var. Görüyor musun sen?
Evet.
Biraz gelsene ya. Şurada siyah bir şey var.
Abi bunun içinde ne var biliyor musun?
Elinde kılıç var senin.
Yok.
Kılıç var.
Vallahi yok. Baksana yok abi, çabuk ol.
Şimdi çıkaracağım.
Abi 3'te modda şuraya bir baksana abi.
Hayır gelmiyorum ya.
3'te modda.
Gelmiyorum. Hayır. Güvenmiyorum ya.
Ya neden güvenmiyorsun?
Öldüreceksin çünkü beni. Hemen lazer al ya lütfen.
Tamam tamam. Duvarları falan alayım şimdi.
Çabuk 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 çabuk.
Ama gerçekten öldürmeyeceğim.
Çabuk şuraya al.
Alalım şurayı. Alalım şurayı. Evet. Tamam, öldür öldür. Abi bu ne? Öldür öldür.
Nasıl yaptın ya onu sen?
Abi yere vur. Abi kendini öldürüyor. Kılıcı al, beni öldür. Kılıç kılıç. Bu vurmuyor.
Alacağım.
Öldür abi. Öldür. Öldür. Karşındayım.
Vurulmuyor.
Öldür.
Evet öldürdüm. Öldürme ya lütfen.
Öldürmüyorum öldürmüyorum, merak etme.
Yalana bak yalana.
Öldürmüyorum gerçekten.
Öldürmüyorsun da öldüreceksin.
Hayır. Ben duvarları alıyorum sadece. Ben küçük bir duvar alacağım.
Şuna bak ya. Ya şunun yalanlarına bak.
Duvarları tamamladım.
Şunu da alacağım.
Evet arkadaşlar, biz biraz AFK bıraktık geliyoruz.
Hayır ben AFK bırakmak istemiyorum. Çok güzel ilerliyorum şimdi. Baksana benimkine.
Öldürme ya.
Benimkine baksana.
Bakıyorum. Ne? Abi bana bak.
İki tanecik var ya.
Çok sinirlendim.
Gel ya.
Öldürebilirsin. Görüşürüz.
Lütfen.
<laughs> Ya yetişti. Görüşürüz.
Gel. Öleceksin.
Bekliyorum abi.
Neredesin ya?
Alt katta.
Kapıdayım ben.
Ha.
Gerçekten.
Üst katta kesin beni bekliyorsun. Buradayım.
Neredesin?
Burada.
Gerçekten göremiyorum.
<laughs> Ben öldürmedim abi.
Neden öldürüyorsun ya?
Lazerli kapıdan geçtim.
Bakacağım.
Bak.
Ben ölmüyorum.
Çünkü korumam var abi şimdi.
Tamam. Bakacağız.
Öldün mü?
Bakacağım şimdi. Gerçekten. Onun içinmiş. Sanmıyorum.
Hayır hayır.
Hayır, gerçekten onun içinmiş.
İstersen ben de senin içinden geçeyim.
Hayır ya. Hayır, öldürme.
Bak ben de öleceğim.
Ha, şimdi geç.
Göstereyim mi?
Evet. Göster.
Öldüm.
Evet.
Paramparça öldüm arkadaşlar.
Ama aslında burası bizim yerimiz değil mi ya? Neden ölüyoruz?
Hayır, ben senin içinden gösteriyorum. Sen benim içinden gösteriyorsun.
Ne fark var ya?
Abi biri benimki biri seninki, yani nasıl yani ne fark var? Seninki ayrı, benimki ayrı.
Tamam da aynı ev ya. İkisi birlikte bir ev oluyor zaten. Bir tane bina, bina.
Ev değil ki burası. Abi sen nasıl bu kadar hızlı ilerliyorsun ya?
Ben değil de sen çok yavaş ilerliyorsun.
Diyorsun.
Evet.
Diyorsun.
Şu pembiş de çıktı ya galiba.
Pembiş mi?
Evet. Şu pembiş, mor.
Evet.
Aa, önümüzde biri var.
Aa.
Yarım kalmış.
Hadi onu gebertelim. Ben de arkandayım, geliyorum. Silahın var mı?
Bende silah yok.
Abi diğer taraf.
Ama onunkini çalacağım.
Onun silahı var mı?
Aa, şuradaki erkekler ne tatlı çocuklar.
Bakayım. Aa, gerçekten de tatlıymış. İnşallah parasını çalabilmiyoruz ya. Bunun silahı yok ki. Hadi gidip öldürelim şu.
Bende silah yok. <laughs> Söyleyeyim.
Önemli değil. Hadi gidip şunu öldürelim ya. Nereye gitti o? Görüyor musun? Kesin bizden bir şey çalıyor.
Hayır, görmüyorum. Bize giremez ki o.
Nerede o zaman? Ha gördüm. Abi arkada arkada.
Şu önümüzde.
Abi arkada.
Benim önümde. Evden çıktı şimdi.
Abi burada da var. Şurada da var.
Bizim evimizden çıktı ya şimdi.
Abi şurada da birisi var. Ben şimdi kovalıyorum. Öl, öl abi, öl abi, öl, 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 öl.
Tamam.
Öyle abi.
Saçı ne renkte?
Siyah.
Bende de. Nasıl, at kuyruğu muydu?
Hayır, dümdüz. Kırmızı şapkası var.
Ha, o zaman benimki değildi.
İsmi Emisi AMI.
Emisi AYM mi? O ne ya?
Evet. Evet, ben ne bileyim ya.
Çok güzel şeyler buldum. Çok güzel şeyler buldum.
Arkadaşlar özür dilerim. Yok, ben neden özür dilerim ya?
<laughs>
Abi bu ne ya? Bir şey geldi gitmiyor.
Abi bir gelsene şuraya ya. Bir şuraya gelsene.
Bir dakika abi, bana bir şey oldu.
Lütfen. Gerçekten öldürmeyeceğim bu sefer.
Abi bir dakika. Benim oyunum laga girdi.
Nasıl yani?
Laga girmekte bir şey oldu.
Ha, tamam. Reset çek o zaman.
Hayır, gitmeyecek yine de.
O zaman gelemez misin? Yine de gel ya.
Aha, düzeldi.
O zaman gel çabuk. Bir şey göstereceğim sana.
Bir dakika. Şunu öldüreceğim. Abi gitme.
Sana bir şey göstereceğim ya. Çok beğeneceksin.
Bir dakika, şunu öldüreyim ya.
Neredesin?
Ölmüyor. Çok gıcık oldum şuna.
Şu önümdeki mi benim?
Ya.
Şurada iki tane aynı kız var.
Gıcık oldum. Vallahi gıcık oldum şuna.
Pat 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 pat.
İşte bu, öldürdüm be.
Ben iki tane insan daha buldum.
Kaç dakika oldu bu arada?
Bakıyorum ama 8 dakika oldu. Abi bir gelsene ya evin önüne.
Geliyorum. Ve hemen bitirmeliyiz ya.
Lütfen. Evet, sana bir şey göstermek istiyorum.
Bir dakika.
Bak. Lan nereye gidiyorsun?
Burası
Arkandayım. Arkandayım lan.
bizim evi başka birisi girmeli.
Baksana.
Abi ne olur yapma. Nereden çaldın?
Kalkanım da var.
Nereden çaldın?
Lan benim.
Senin mi?
Evet. Kim vurdu yahu bana? Bu şuna da baksana ya abi.
Vallahi ben vurmadım.
Bir şuna da bak.
Abi ne olur yapma. Ne olur yapma. Abi ya.
Tamam, sen de al o zaman.
Tamam. Ben duvar almak. Duvar mı alayım, dropper mı?
Bence dropper al ya. Çok zayıfsın sen.
Tamam, aldım. Bir tane daha aldım.
Tamam.
Ve son bir dropper'ım kaldı. O yüzden de duvar.
Aa, üst katta var.
Evet. Ne?
Gerçekten.
Bir dakika senin eşyalarını alayım.
Neden alıyorsun benim?
Bir dakika ya. Nasıl yani neden alıyorum benim?
Benim çünkü.
Bir dakika.
Çabuk al ya, çok zayıfsın gerçekten.
Bir dakika. Abi bana ne oluyor? Neyse, bu ne abi?
Ne oldu ki?
Oha.
Benim korumam var, koru. Ne oluyor bana?
Ne oluyor?
Ben bir tane vurduğumda hem kendime geliyor hem de uçuyorum. Baksana bana bir. Neredesin şu an?
Neredeyim? Evin arkasındayım.
Çabuk gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Evin yukarısına bir gelsene.
Şunu bir öldüreyim. Ya bu durmadan beni uçurup duruyor.
Benim dropperlarımdan kırmızı ve beyaz çıkıyor. Seninkilerden pembe ve beyaz çıkıyor. Çabuk gel ya lütfen.
Geliyorum ya, yoldayım daha.
Gel. Baksana bir. Bir dakika. Çekil. Önümden çekil. Saçlarım çekil.
Kılıcım çekil.
Önümden çekil. Baksana abi bana bir.
Bakayım.
Çekil.
Onu ben de biliyorum. Baksana.
Uçacaktım normalde.
Huu, bana bak.
Ben neden uçmuyorum?
Boş bir yere yapmalısın.
Heh.
Ben de uçtum şimdi oraya.
Nasıl bir şey ya?
Ben ne bileyim ya.
Neyse. Sen de hızlı yapsan çok güzel olur.
Evet, kaç dakika oldu bu arada?
10 dakika oldu. Şimdi bitiriyoruz. Gel. Hemen aşağı gel.
Bir dakika ya.
Lütfen. Bitiriyoruz.
Dropperları falan. Bitiriyor muyuz? Kaç dakika oldu?
Evet. 10 dakika.
Yok ya, birazcık daha yapalım.
Videoyu koymak olmayacağız.
Oluyor. 15 dakikaya kadar oluyor.
Olmayacak sonra. Ha tamam o zaman.
Abi üst katı ne zaman aldın ya?
Efendim. Nereye gidiyorsun?
Abi burada ne kadar şey var?
Daha almadım ki.
Nasıl almadın? Bende gözüküyor.
Yalan konuşmaya hiç olmazsa.
Abi gözüküyor ya. Ne biliyorsun lan? Ne biliyorsun?
Lan neden beni vuruyorsun lan?
Vurmuyorum abi. Vallahi vurmuyorum abi. Vallahi vurmuyorum. Billahi vurmuyorum.
Tamam. Vurmayacaksın bundan sonra beni.
Tamam.
Çabuk yap ya.
Ya ilerleyemiyorum.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Hep evin dışındasın.
Hayır, evin içindeyim.
Binanın yani. Binanın yani. Ev değil.
Ya içindeyim.
Neyse ben üst katta alacağım şimdi.
Ya nasıl oluyor? Neyse.
Normal normal oluyor yani.
Üst katı alıyorum, üst katı alıyorum da. Bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Çabuk duvarları kapamamız lazım. Bir tanesi bizden alıyor.
Nasıl? Ha, zıplaya zıplaya.
Evet, çabuk.
Bekle, geliyorum.
Çabuk yapmalıyız.
Geliyorum geliyorum. Hangisi alıyor? Onu biliyor musun?
Evet.
Hangisi?
Zaten iki kişi var bence. Yani başkasını gör.
İki kişi mi çalıyor ya? Aha! Şuna bak, şuna bak.
Çabuk duvarları al ya, sen öldürme.
Aa, bir dakika bir dakika, bayıldım. Ya kaçıyor ya. Çalıp kaçıyor bir de.
Tamam ya, sen duvarları al, o zaman çalmaz işte.
Şunu aldım. Bir de hangi duvar kaldı? Şu duvar. Şunu da alalım.
Aldın mı hepsini şimdi?
Evet.
Evet. Arka duvar.
Arka duvar mı aldım?
Ha, hazır o zaman.
8000'e ihtiyacım var.
Ne yapacaksın?
Abi üst kat.
Halı.
Hayır. Halı 2500.
Ha, anladım anladım.
Üst kat diyorum, sen bana halı diyorsun.
Haydi birazcık hızlı olsun olur. Neyse. Ben şunu da alayım. Vurma lütfen.
Vurmuyorum vurmuyorum.
Şuraya şunu. Hayır, şunu şuraya.
Kaç dakika oldu bu arada?
Bakıyorum. 13 dakika oldu. Birazcık daha.
Hadi o zaman. Hadi o zaman videoyu bitirelim.
Tamam gel. Lütfen vurma.
Tamam.
Her şeyi bırak.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.